Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar görüyorsunuz önümüzde 3 tane döner var. Bu dönerlerin bir tanesinin içinde acı çehre var. Şimdi kamera arkası bize kağıt atacak. Dönerlerin üzerinde 1, 2, 3, 3 sıralı. Kağıtların içinde de aynı şekilde sıralı var, numaralar var. Kim hangi kağıdı seçerse o numaralı döner yiyecek. İçinde acı çehre var. Başlayalım.
Bir tanesi aşağı gitti.
Ben şunu...
O aşağı düşen var ya.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Allah'ım ben kaderime mahkum oldum, yemin ederim.
Aşağı düşen kesin.
Acı çehre kime çıkacak? Birazdan.
2 numarayı.
3 numara bana geldi.
2 numara al. 1 numara.
İnşallah 3 numara da değil. Allah'ım ben kaderime şey olmak istemiyorum.
1 numara.
Şöyle göstereyim 3 numarayı.
Çıkamadım ben, 2 numara.
2 bana çıksaydı ya.
3 numaralı döneri de gösterelim.
Bundan mı kamera arkası?
Ne bileyim.
Sen şu an kime çıktığını biliyorsun lan.
Ya.
Biliyor.
Benim bilmemem çok kötü. Öyle yok.
<laughs>
İşaret yok.
İnşallah bana çıkmamıştır. Kaderime mahkum olduğum yerdeki kağıdı aldım.
İnci kesinlikle söyleme, tamam.
Bakabiliyor musun içine?
İçine açıp bakmak kesinlikle yasak.
Açıp yiyeceğim oğlum, bu kadar basit.
Hah, kağıdından çıkart diye. Bu arada hemen hemen tuvalete gitme yok.
İçine bakalım, çok saçma.
Bakma yok oğlum ya.
Sonuna kadar.
O zaman kim hemen çıktı alırsa.
Çıkan arkadaşı tutabildiğimiz kadar tutacağız.
Yedikten sonra açıklayacağız ama. Hızlı yiyin de.
Yok, hayır.
Yok oğlum, bilelim ya.
Zaten karın ağrısından belli olur.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bende değildir ya.
<laughs>
İnşallah.
Ben kimde olduğunu hissediyorum biliyor musun? Ben sanki Hasan'daymış gibi hissediyorum. Herkes tahmini söylesin sen.
Ya
Oyun başından beri ben Hasan hissediyorum.
ben şu an bir taraftan içim bende diyor ama bu kötü huyu da atmak istiyorum hani. Onu çekmek istemiyorum kendime.
Bakma yok ya.
Ben de diyorum ki %60 aslında %40 sende.
Kendini niye saymıyorsun?
İşte kendimi saymak istemiyorum.
<laughs> İlk defa bir şeyi korkarak yiyorum ha.
İnşallah bende değil. Zaten hastayım arkadaşlar.
Yeni kahvaltı yaptık da yiyeyim.
Harbiden ben <laughs> yemiyorlar.
Bakıyor oğlum şuna.
Zaten onda olsa da yiyecek.
Ekmek sürüyor.
<laughs> Oğlum güldürmesene ya.
Yerim böyle dokunuyor.
Aldım aldım.
Ekmeği yere bıraktım.
Yemem oğlum, benim ekmeğime dokunma o zaman.
Belki bunun içinde.
Hı hı. Normal ekmek. Ne var içinde sanki, bir şey yok.
İnşallah bana gelmemiştir ama bana.
Oğlum bu, ben size bir şey diyeyim mi? Bu acılı mı söylediniz?
Yok.
Benim dilim yanmaya başladı ha. Yemin ediyorum böyle.
<laughs> Benim hislerim güçlüdür. Oyun başından beri sende Hasan'da diyorum.
Ama bende de siyah şeyler var bakın.
Abi vallahi dilim yanmaya başladı ha.
Turşudan da olabilir, turşu var içinde.
Ha.
Ama bak bende siyah şeyler var.
Ben de yangın denen hiçbir şey yok. O zaman ben
Abi bende ya %100 bende bak. Acı şeyler var.
bu şey bende de var oğlum ya. Sende kara şeyler. Döner yanıyor.
Oğlum bu ne biçim bir tat ya? Sizde var mı değişik bir tat?
Bende var, turşu tadı var. Değişik.
Dönerin bir değişik tadı var. Acı böyle.
Hı hı.
<laughs>
Yemin ediyorum ağzım yanmaya başladı.
Bence aslında numara yapıyor ha.
Oğlum,
İlgiyi üstüne çekmeye çalışıyor.
ya
<laughs> Bunda da olabilir.
Hı hı.
Kapkara.
et şey böyle. Ondan ağrıyor.
Benim hislerim güçlü Hasan'da.
Acılık bende de bir tık var. Ama o turşudan geliyor diye düşünüyorum.
Ben de turşu da yok.
Boşa bakma, yiyeceksin. Sende de olsa bu saatten sonra yiyeceksin. Ama benimkinin de yüz ya. Çok siyah şeyler var bende. Pul biber gibi.
Ben şimdi bunu var ya şimdiye kadar gömdüydüm ama.
Has.
<laughs> Ya.
Bana geldi. Bende miydi?
Yemin ediyorum dedim ki içimden keşke bana iki çıksaydı diye. İyi ki de çıkmamış ha. Ha bak yere bırakmıyor ha.
Hı hı, yere bakmadım.
Isır onu iyice.
Ama benimki de acı ha.
Yandım lan, bendeymiş inşallah bu.
<laughs> <clears throat>
Yemin ederim yandım. Hasan bana da acı. Sen de aynı acıyı mı tadıyorsun? Böyle garip bir acı tadı.
Evet.
İkimize mi kattın?
Vallahi benim de dilim yanıyor ya.
Çok garip bir acı tadı var. Vallahi benim de öyle.
Vallahi bak ha.
Bende de var garip tat. Ben az önce dedim zaten.
Vallahi bitirelim de kimde oldu belli olsun ha. Yeter ha. Adam sinir etmen.
Yok oğlum hemen söylemeyeceğim. Seyirci de biraz merak etsin daha, Allah Allah.
Tabii.
Biz de merak edelim. Psikolojik olacak. Mesela bana çıkmadı ama onun psikolojisiyle benim de karnım ağrıyabilir.
Bir tane acı bir şey ısırdım. Çok kötü tadı var ya. Ne Allah'ım.
Var, acı bende de var. Bence o şey turşudan ya da dönerin şeyinden.
Evet.
Dönerin bazı yerleri yanık çünkü.
Ben yuttum zaten. Bitti orası. Bitti.
Dilim var acayip yanıyor.
Acı bir şey var dönerin içinde ya. Bu ne ya?
Hı, vallahi bak ha.
Evet. Var. <clears throat> Büyük ihtimal bende bu ya.
Hı? Oğlum benim dilim yanıyor. Vallahi bak acayip şekilde.
İnşallah bende değildir.
Hadi abi hızlı yiyin ya.
Lan diyemiyorum ki.
İyi. Dilimde bir şeyin tadı var ya acı böyle. Bakabilir miyim ne olduğuna? Hı?
Bitir abi hadi ya.
Bakayım mı ne olduğunu çıkarıp.
Ne?
Bence bakma. Oyunun kaderi değişmez.
Yutayım bari, çok kötü tadı var.
Bence de burada siyah şeyler var. Ama o siyah şeyler herkeste var galiba ya.
Ben Hasan'da değil, rahat rahat diyordum anasını. Bir ısırdım. Aman tanrım dedim ya.
Kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım.
<laughs> Aman tanrım. Bol bol su için de çabuk etkisini göstersin.
Adam da yok tabii de attı.
Vallahi benimki de acılık geliyordu. Hatta benim baş o siyah şeyleri görünce dedim bende %100. Hatta içimden onu silmek istedim. Bende olduğu duygusunu.
Ağzıma yuvarlak bir şey geldi.
<laughs> Ulan acayip ya da ikiniz oynuyorsunuz mu lan?
Şu anda aç olsaydım bunu 2 dakikada yerdim ben.
Ha. Hemen söyledim artık zaman geçti. Şimdiye kadar bunu ben yok ettiydim.
Sen Terminator müsün?
Hayatımda yediğim en yavaş döner.
Benim de hayatımda yediğim en kötü dönerdi bu arada.
Hiç güzel değil.
Vallahi en...
Oğlum benim dilim yanıyor lan vallahi.
Ben de beğenmedim bu seferkini ya. Ben kardeşine falan olsun.
İç iç çok su iç de sen dese. Hasan sen de onu bitir. Çabuk etki göstersin. Kimdeyse artık.
Bu arada bu acı çehre videosu takipçilerimiz tarafından çok isteniyordu.
Aynen.
Ay.
Sen de mi lan yoksa? Ben şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Midem çalkalanmaya başladı.
Bende hiçbir şey yok şu an. Doldur da ben de.
Daha yemem ben, yeter ya.
Ya sen belki sen de.
Lan dibine kadar girmez mi? Yeter ya vallahi yeter ya.
Ya ekmeğini yem o zaman şu kısmı yiyeceksin abi, öyle bir şey yok.
Yoksa içinde gerek yok adam. Yemek istemese yemesin. İçinde yok belli yani. Tamam, içinde yok. Sonra yer. Paket yap kendin.
<laughs> Paketten paketten.
Bak ekmeği temizledim ha. İçinde hiçbir şey yok.
Tamam, paket yap sonra yersin. İsraf olmasın.
Şu an bir şeyler hissetmemiz gerçi erken daha. Biraz hareket şey yapsın.
Şimdi öğrenelim artık kim dedi ya.
Ya o zaten biraz bekleyelim. Zaten o kendini belli eder. Karn ağrısı herkeste biraz psikolojik şey yapsın, etki oluştursun.
Bende bir şey yok. Ben iyiyim.
Şu an bende bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada kanala hala abone değilseniz bir abonenizi alırız. Videoda beğenirseniz sıradaki video ne olsun yorumlarda yazın. Ne videosu çekelim. Sahte gazoz yaptı adam.
Şöyle bir sallaka.
Bir hareket
Amca mekanda kişi başı.
edin. Bende gibi ben hissediyorum ha.
Bende bir şey yok şu an. İyiyim.
Arkadaşlar bu arada 1000 abone geçtik. Destek olan herkese teşekkürler.
Teşekkürler.
Kimde ağrı var? Benim bir tık ağrıyor biraz karnım.
Benim.
Benim de ağrıyor ama çok az ağrıyor.
Benim var ya.
Yalan yapma lan.
Kesin bende.
Dur bakalım sende mi?
<coughs> Dur dur yapma. Nasıl anlayacağım?
Bunda değil ya, bunda değil.
Bende.
Oğlum sen de otur birazdan şey yap. Ha, hareket et canım bu video böyle.
Dur ya, karnım ağrıyor dur.
Ya Hasan sendeyse?
Şu bendeyse ben ederim.
Benim çok az karnım ağrıyor. Çok ağrımıyor. Biraz ağrıyor.
Tamam bitirelim videoyu ya ben. Ben lavaboya gideceğim, bitirelim videoyu.
Yo, lavaboya gitme hemen yok. Sonuna kadar dayanacağım.
Kusasım geliyor lan. Vallahi yemin ederim ağzıma geldi şimdiki.
Hareket hareket.
Nerede hareket orada bereket.
Oğlum böyle anlaşmadık bak ben.
Vallahi yediğim ağzıma geldi ha.
Hareket biraz.
Oğlum hareket etmeden şey olmaz ki.
Aynen hareket et biraz. Kim dese benim bir tık ağrıyor. Senin var mı hiç sancın mancın?
Azıcık.
La yalan yapıyor ya. Yalan yapıyor yalan. Hop gıdı gıdı gıdı. Hop gıdı. Keloğlan hatırlıyor musun öyle bir? Hop gıdı gıdı gıdı. Lan vursam lütfen <laughs> bayılacak. Kocaman adam hop gıdı gıdı yapıyor.
He.
Kimdi lan acaba? Herkes iyi oynuyor ha.
Oynamıyorum oğlum. Ben de diyorum ya, karnım ağrıyor benim ha, yeter.
Benim niye ağrıyor karnım sendeyse?
Psikolojik. Of. Benim yediğim ağzıma geliyor, midem bulanıyor.
Hareket hareket, oturma yok hadi. Hadi hadi hareket.
Hareketli.
Hareketli, hareketli. Lan kalk lan.
<laughs> Ufa gören masum köylü. Kamera arkası kimde ya? Herkesin karnını ağrıyor. Benim bir tık ağrıyor ha, bir tık.
Ben de yalan mı söyleyeceğim ya?
Ağrıyor mu lan?
Yediğim ağzıma geliyor diyor. Midem bulanıyor.
Oğlum benim karnım niye ağrıyor o zaman bu adamdaysa? Ben onu anlamadım.
Benim de ağrıyor. Psikolojik de olabilir ha.
Ya bize yanlış yapıyorsa, yalan yapıyorsa? Yılın Oscar'ı bu adama <laughs> verilmeli.
Lan ben de diyorum, yalan mı söyleyeceğim?
Hareket. Hareketli.
Hareket nereye?
Ben midem bulanıyor, gidiyorum ben, iyi değilim ya.
Ya tuvalet ya bunda büyük ihtimal tuvalete gitmene. Tuvalete gitmeye yasak.
Tuvalet
Ener sendeyse ya da bizi mi çektin lan acaba? Doğru söyle.
Daha iyi değilim ben de diyorum.
Zıpla. Zıpla. Zıp.
Lan manyak mısınız? Ben de diyorum lan.
Sen de ise yandın. İzin vermeyiz.
Su da bitmiş.
İki sürahi su içtin.
Midem bulanıyor, ben gideceğim.
Gariban.
Dur dur.
Bu niye bayıldı o zaman?
Oh, yalan yapıyor ya.
Oğlum kimde lan? Ya da ikiniz de yalan yapıyorsunuz. Bende mi lan yoksa? Lan? Hasan bunda lan büyük ihtimal kaçmaya çalışıyor. <laughs> Sen de artık inanmaya başladım ama bunda olduğuna. Cidden sen de mi lan? Benim mi ağrıyor ama tuvalete gidecek kadar karnım ağrımıyor şu an.
Oğlum ben ciddiyim, gideceğim bak, bırakın. Yalan yapıyor ya, ben de ya.
<laughs> Oğlum ikiniz de yemeği yalan yapıyorsunuz. Benim niye karnım ağrıyor biraz? <laughs>
Oğlum yalan yapmıyorum, yeter.
Yeter dedi. Bu adam niye yapıyor oğlum?
Midem bulanıyor, ben gidiyorum, yeter.
Ya ikiniz yalan yapıyorsunuz ya ikinizden birinde.
Yeter ya, yeter.
Ben gideyim bu tuvalete.
Ciddiyim, kötüyüm, duramıyorum artık, yeter ya.
Okuyorum ben ya.
Dur dur. Dur arkadaş ya, ben kötüyüm arkadaş. Ben yeter vallahi, kapadım videoyu ya.
Hasan sen de bana ya da doğru söyle. Ama benim de karnım çok az ağrıyor. Çok değil ya. Bir tık.
Benim midem böyle karınca almıyor.
Vay vay yani yalanla nasıl gülüyor vay. Kesin ben de oğlum bu ya. Vallahi kesin ben de ya.
Sen de seni rahat duruyorsun.
Rahat değilim aslında. Rahat olmaya çalışıyorum. Şu an buralarımda bir yokluyor. Ama öyle ağım şamla yoklamıyor.
Evet, bir tane vurayım.
Ben de arkadaş artık kamera açıklasın, ben gidiyorum lan.
Damıcındaysa bir tane vuracağım.
Yasak değil dedik anasını satayım lavaboya.
Devam.
Ben midem bulanıyor, ciddiyim, kötüyüm, zaten hastayım. Ben de diyorum, ben yalan söylemem.
Bir dakika o zaman. Kamera arkası bize işaret yap. Kimdeyse artık içimiz rahat olsun.
Göstersin, ben yalan konuşmuyorum arkadaş, çok kötüyüm ben ya.
Kimdeyse kamera arkası bize sen göster, işaret yap. Ya numaraya bak ya, numaraya bak. Bende mi? Hasan'da mı? Bunda mı? Kimdeyse ona yaklaş. Hazır mısınız? Öğreneceğiz birazdan. Kamera arkası da şey vermiyor, renk vermiyor. Bu da kırmızıya döndü. Aa.
Bak.
Kamera Aha, oh be, rahatım. Şimdi istesen de seni çalmayız tuvalete. <laughs> Hasan tut kaçmasın. <laughs> Kaçma lan, gel lan buraya.
Vuralım ki şeye gelsin.
Lan midem bulanıyor, midem.
Hasan tut.
Şey var
Vurma be hemşerim.
yani vurmayın kalp.
Evet, ses. Ne diyor? Vurma be hemşerim.
Midem çok bulanıyor. Lavabo değil de midem çok bulanıyor. Lavaboyu tercih, kusma isteğim var. Yediğim ağzıma geliyor. Kusmak istiyorum. Lavaboya gideyim.
<laughs> Niye kandırıyorsun lan adamı? Adamdaymış, öğrendik. Kamera arkası dedi.
Oğlum oturdukça şey olmaz ki.
Daha kötü galiba. Evet arkadaşlar. Garibanı görüyorsunuz. Sizler için bir video çektik. Acı çehrenin kurbanı bugün Şerafettin oldu. Bize de çıkabilirdi. Ama ona çıktı. Benim de karnım gerçekten ağrıdı ama psikolojikmiş. Hasan da burada güzel oynadı.
Benim yediğim yukarı çıkıyor.
Bir an dedim acaba bu da mı oynuyor? Hasan oynuyor. Dedim acaba bende mi? Ama şu an içim rahat.
Yediğim kusmaya getiriyor. Az hissediyorum, buramda hissediyorum böyle. Ben gidiyorum, yeter yeter, daha ne kadar bekleyeyim ya, yeter, kaç dakika oldu ya.
Biraz daha ya.
Yeter harbiden yeter bak ha.
Bir dakika arkadaşlar.
Yeter oğlum ya.
Gitsin mi gitmesin mi yorumlara yazın.
Yeter oğlum, bu kadar olmaz ya.
Kameraya bir şeyler söyle. Acı çehre madem sana çıktı. İzlerin üstünde.
Ya.
<laughs>
Yiyenler bilir. Arkadaşlar sadece kusmak gerçekten şurama kadar geliyor. Böyle yediğimin hissediyorum ağzımda. Az önce su içmesem daha kötü olacaktım.
Karnın ağrımıyor mu yani?
Ağrıyor işte, ağrı yediğim üstüme yukarı çıkartıyor. <coughs> Kusma isteğim var.
Tut kapıyı Hasan.
Video başında böyle demedik ki arkadaş. Serbest dedik, tamam bir zaman sonra gidecek dedik.
Biraz daha bekle, gideceksin. Tamam o zaman böyle son bir şey söyleyelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Acı çehre part 2 gelsin diyorsanız da yorumlarda yazın arkadaşlar. Biz bugün 3 tane acı çehre attık. Part 2 istiyorsanız 6 tane atacağız. İkinci seri istiyorsanız. Adam 3 tane de böyleyse 3-4 tanesi 6 tane 7 tane ama öldürür mü bilmiyoruz.
6 tane at diyenler
Şu an süründürüyor.
Bak.
Adam kötü oldu.
Boğazıma geldi.
Neyse hadi gitsin arkadaşlar. İzin verelim mi Hasan?
verelim mi? Hadi gidebiliriz. Git.
Kameraman gidelim. Biz de bakalım gerçekten bizi mi kandırıyor? Adam harbiden gitti. O zaman o şimdi bir saatte çıkmaz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugünün kaybedeni Şerafettin oldu. Bana çıkmadığı için çok mutluyum. Dediğim gibi bana çıktı zannettim.
Benim psikolojik ben bir başta biraz oldu gibi ama
Arkadaşlar 3 veya 4 tane atmış kamera arkası. Bir dahaki part 2 istiyorsanız kaç tane atalım? 6 tane mi? Ya fazla mı acaba?
6 tane belki fazladır.
Dediğim gibi arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.